Ben şimdi sizin elinizden tutuyorum. Sizin elinizden tutuyorum. Göz, gözlerinizi kapatıyorsunuz ve her zaman gittiğimiz koridorumuzda bahçemize gideceğiz. Her zamanki karanlık koridorda birlikte yürümeye başlıyoruz. Bir yanınızda koruyucu meleğiniz, hayatınız boyunca sizi daima koruyan meleğiniz yanınızda. Ve ben sizin elinizden tutuyorum. Bir yanınızda meleğiniz, bir yanınızda ben. Birlikte bir koridorda yürüyoruz. Koridorun sonunda bir ışık var. Burası karanlık. Ve ışık giderek büyüyor, büyüyor, büyüyor ve biz ilerlemeye devam ediyoruz. Burası bizim her zaman gittiğimiz bahçemiz ve burası başka bir boyut. Burası bizim tapınağımız, barınağımız, şifa merkezimiz. Burada, bu bahçede her şey şifadır ve biz bu bahçeye daima gözlerimizi kapattığımız anda, dilediğimiz anda gidip şifalanabiliriz. Ve şimdi bahçeden içeriye giriyoruz. Ayaklarınızın altında yemyeşil çimenler, başınızın üstünde masmavi bir gökyüzü. Etrafınızda ulu ağaçlar, kocaman, tıpkı dostlarınız gibi kendinizi güvende hissediyorsunuz onları gördüğünüzde. Çekin derin bir nefes içinize. Oh, burası muhteşem, şifa dolu bir havası var buranın. Bu ağaçlar harika bir nefes üflüyorlar size. Şifanın nefesini. Etrafınızda görmek istediğiniz, sizi iyileştiren tüm bitkiler var. Tamamen size özel. Lavantalar var, güller var. Hangi bitkiyi görmek istiyorsanız, hangi bitki size iyi geliyorsa etrafınızda o bitkiler var. Ve başınızın üstünde pırıl pırıl bir gökyüzü, ağaçların arasından size doğru süzülen güneşin ışıkları. Ve hemen arkada koskocaman bir göl ve onun sonunda bir şelale var.
Ve o gölün içinde yunuslar var, size hoş geldiniz diyorlar. Oh, bir nefes daha çekin, şifanın nefesini. Açın ellerinizi, istiyorsanız kıyafetlerinizi, istiyorsanız ayakkabılarınızı atın orada, özgürce dolaşın. Bu muhteşem bahçede. Bu bahçe tamamen size ait. Burada her şey pırıl pırıl, burada her şey şifa. Şimdi bugün özel bir gün ve biraz sonra atalarımızla karşılaşacağız. Atalarımızla karşılaşacağız ve birlikte, birlikte şükran töreni yapacağız. Kışa, yazdan kışa doğru açılan tünelden atalarımızla birlikte geçeceğiz. Şimdi tam bahçenin ortasında duruyorsunuz ve yanınızda meleğiniz. Ve bahçeden içeriye yavaş yavaş atalarınız girmeye başlıyorlar. Derin bir nefes alın. Hiç tanımadığınız, bugüne kadar görmeniz imkansız olan, sizden nesiller önce dünyaya gelmiş ve bu dünyadan ayrılmış olan atalarınız giriyorlar bahçeden içeriye. Kadın, erkek, çocuk, kimi görmek istiyorsanız, kimi görecekseniz iyi bakın onlara. Bahçeden içeriye keyifle giriyorlar. Çünkü yazın sonunda harika bir hasat elde etmişler atalarınız. Ve ellerinde, ellerinde bolluk ve bereketi taşıyan sepetler var. Sepetin içinde aklınıza, hayalinize gelebilecek meyveler, sebzeler, buğdaylar, ekmekler. Dans ederek keyifle, bolluk ve bereket içerisinde, bolluk ve bereketin daima akacağının farkındalığında keyifle içeriye giriyor atalarınız. Şimdi atalarınızdan birinin tutun elinden tutun, bir diğerinin de elinden tutun. El ele tutuşun atalarınızla. Kaç kişilerse Kocaman bir çember yapın bahçede. Kocaman bir çember oluşturun bahçede. Ve bütün yazdan gelen hasadı etrafınıza yerleştirin ve el ele tutuşun. Ve şimdi dilediğiniz gibi ortada yanan bir ateş var. Ortada bir ateş yandı ve siz onun etrafında dönüyorsunuz ve dans ediyorsunuz. Şimdi bütün atalarınızı kutsayın. Bütün atalarınızın ruhlarına, varlıklarına teşekkür edin, edin. Hep birlikte teşekkür ediyoruz onlara. Şükürler olsun bugüne kadar taşıdığım, seçmiş olduğum bu güzel genlere hepinize teşekkür ediyorum. Ve bugüne kadar yaptığınız bütün çabaların, çalışmaların, bu yeryüzündeki varlığınızı teşekkür ediyorum. Bana taşımış olduğunuz bolluk ve berekete şükran duyuyorum ve bu bolluk ve bereketi kabul ediyorum. Birlikte yapmış olduğumuz hasadın sonucunu kabul ediyorum ve bütün bolluk ve bereket kapılarını açıyorum. Şu anda idrak ediyorum ki bolluk ve bereket daima akışkandır. Bir döngüdür. Alırım ve veririm. Alırım ve veririm. Dolu dolu alırım, dolu dolu veririm. Dans edin, şükredin ve bolluk ve bereketin, etrafınızdaki yiyeceklerin, meyvelerin, bo- yiyeceklerin, bolluğun, bütün meyvelerin, sebzelerin giderek çoğaldığını görün etrafınızda. Her ne, neye ihtiyacınız varsa şimdi onların çoğaldığını görün. Atalarınız size geçmişten, çok eskilerden çok büyük bir hasadı taşıyorlar. Siz ilahi boyuttan gelen, sizin hakkınız olan ve ruhsal hasadınızın sonuçlarını alıyorsunuz şu anda. Bu büyük değişim döneminde yüce bilgelikten, onun kaynağından gelen hasadı ne olduğunu görüyorsunuz şu anda. Oh, şükürler olsun.
Şimdi yavaş yavaş atalarınızla vedalaşın. Onların getirdiği bütün bolluk ve berekete teşekkür edin. Hepsine teşekkür edin. Kucaklaşmak istediğiniz atalarınız varsa onlara sarılın. Kucaklaşın onlarla. Tanıştığınıza memnun olduğunuzu söyleyin. Hepsine teşekkür ediyoruz, şükran duyuyoruz. Bizi besleyen, büyüten tüm atalarımıza. Ve atalarımız giderek gökyüzüne doğru yükseliyorlar. Ve orada yavaş yavaş kayboluyorlar. Ve şimdi siz gidin, bahçenin bir köşesinde durun. Yunuslar ve ben birlikte size bolluk ve bereketinizin kanallarına, her ne tıkanıklık varsa orada, eğer bir tıkanıklık varsa, eğer bir endişe ve kaygı varsa, geçmişten gelen bir takıntı nedeniyle değiştiremediğiniz bazı bolluk ve bereket akımında bazı e, engeller varsa, bunları birlikte, birlikte şimdi birlikte oraya enerji göndereceğiz. Derin nefes alın. Şu anda aklınızdan maddi kaygılar ve endişeler geçiyor. Tamamen geçmişe ait. Geçmişten gelen hiç aklınızda olmayan şeyler bile geçebilir şu anda aklınızdan.
Şu anda aklınızdan geçen her şey, her şeyi derin bir nefes alıyorsunuz ve dışarıya üflüyorsunuz. Rüzgar oldu ve gitti. Ben bu akışkanlığın bir parçasıyım. Ben artık içimde hiçbir negatif enerjiyi tutmuyorum. İçimden geçip gitmelerine izin veriyorum sadece. Sadece bu bir deneyim. İleride bir hikaye olacak ve ben dostlarıma anlatacağım. Sadece bu bir deneyim. O kadar. Ben bundan sonra içimde hiçbir negatif enerjiyi tutmuyorum. Ben yeryüzünün, toprak ananın, doğanın ve evrenin bir parçasıyım. İlahi boyuttan gelen bu yeryüzünü deneyimleyen yüce bir varlığım. Ve ben gücümü aldım. Ben artık küçücük şeylerle ilgilenmiyorum. Burada tıkanıp kalmıyorum. Eğer burada bir negatif enerji varsa bu bir sadece deneyim. Ben bunu negatif enerji olarak bile değerlendirmiyorum artık. Ben sadece bunu bir deneyim olarak görüyorum. E, ve içime sıkıntı veriyorsa sadece içimden geçip gitmesine izin veriyorum. Of! Ve rüzgar olup gitti. Ve rüzgar olup gitti.
Şimdi tam karnınızın ortasında bir güneş aç-, açtığını hayal edin. Küçücük bir güneş var ve bu güneş doğuyor. Minnacık bir güneş ve giderek büyüyor, büyüyor ve tam göbeğinizin deliğinin olduğu yerden etrafa pırıl pırıl altın rengi güneş ışınları saçıyor. Ve hayal edin ki etrafınızda her şey altın renginde, sonbahar yaprakları ve siz onların ve kendinizin güneşisiniz artık. Ve bu güneşi bütün bir kış boyunca tam karnınızın iç ortasında taşıyacaksınız. İhtiyacınız olduğunda ısınacaksınız onunla. İhtiyacınız olduğunda ruhunuzu besleyeceksiniz. İhtiyacınız olduğunda soru soracaksınız, size cevap verecek. İhtiyacınız olduğunda gözlerinizi kamaştıracak, gözlerinizi kapatacaksınız. Şimdi siz kendi güneşinizi içinize aldınız. Bolluğunuzu ve bereketi içinize aldınız. Şimdi artık size bütün bir kış boyunca ışınlarıyla şifa verecek olan bir güneşiniz oldu. Güneşinizi de alıyorsunuz ve artık yavaş yavaş bu bahçeden çıkmaya hazırlanıyorsunuz. Güçlü bir deneyim yaşadınız. O yüzden yavaş yavaş ellerinizi ayaklarınızı oynatmaya başlayın. Hemen gözlerinizi açmayın.
Evet, ben şimdi geriye doğru sayıyorum. üç, iki ve bir. Gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, tekrar buraya farklı bir, bir biçimde geri geldiniz. Hoş geldiniz. Bolluk ve bereketiniz daim olsun. Daima izin verin. Bütün negatif düşünceler, negatif olaylar içinizden akıp gitsin. Güvenin. Güvende olduğunuzu bilin. Hiçbirisini içinizde tutmayın. Geçmişe ait bir şeyi taşıyıp, onu kurcalayıp, kendi zihninizde büyüterek kendinize acı vermeye çalışmayın. Bırakın geçip gitsinler.